Of ya. Bugün canım çok sıkılıyor. Eğlenceli bir şeyler yapmam lazım. Aa, oradakiler kim? Köylülermiş.
Birader ne yapıyorsun ya?
İyi valla sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Buldum. Köylüleri korkutabilirim. Ama bana bir kafa lazım. Zombi kafası. Zombiler geliyorum. Zombi kafanı ödünç alıyorum, getireceğim.
Oley, eğlence başlıyor.
Ay düşüyordum. Şov yapacağım diye ölüyordum az kalsın ya. Şunu şöyle taktık mı tamamdır. Heh, oldu. Geliyorum köylüler.
Birader Zümrüt'e zam gelecekmiş. Sana diyorum dinlesene.
Bırak Zümrüt'ü, zombi geliyor lan. Çekil. Yapacağınız yolun.
Ben kaçıyorum. İnşallah buraya girdiğimi görmemiştir.
<laughs> Nasıl da korktular ama, nasıl da kandılar. <laughs> O gölge ne ya? Hay anasını babasını.
Köylüleri korkutan zombi sensin demek.
Dur dur, ben ben zombi değilim.
He he.